Buyur kocacığım, sana aldım.
Bana.
Evet, sana aldım aşkım. Dur. Ay, elimi koydum yanlışlıkla. Bu benim. Bu da benim. Al kocacığım, bunu da sana aldım. Bu da senin kocacığım. Bu da senin kocacığım.
Öğretmenim, bir ara verebilir miyiz?
Bunu da sana aldım kocacığım.
Alo, burada mısınız? Pardon, duymadım, ne dedin? Bir ara diyorum, verebilir miyiz? Boş boş oturmaktan bunalımlara girdik de.
Bunu da sana aldım kocacığım.
Doğru söylüyorsun. Son yapılan araştırmalara göre insanı en çok yoran şey miskinlikmiş, biliyor musunuz?
Bunu da sana aldım kocacığım.
Tabii bir de beyin de çalışmayınca bedene bir rehavet çöküyor. Hadi çıkıp bir hava alalım.
İlla first class dedin diye bunu da sana aldım kocacığım.
Evet evet evet, çok komikmiş. Ama bu sefer güldüm ben.
Beğendin mi aşkım?
Harbici bunların hepsini bana mı aldın?
Nasıl bilirdin?
Efendim?
Harbici bunların hepsini bana mı aldın?
Hayatım benim, bizim evde başka erkek var mı?
iki, dört, altı, sekiz tane.
Evet aşkım, sana aldım.
Ömrüm boyunca kullanayım diye mi aldın?
Aşkım ne olacak onlar be? Ben bir kutu daha... Ya tamam bırak, onun devamı benim onun içindekiler. Bırak benim onlar, bırak. Bırak.
Sen niye çekiyorsun hayvan?
Bırak onlar benim.